Enver Paşa fevkalade parlak bir subay. Fevkalade parlak bir subay. Komiteyi büyülüyor bir kere. Talat onsuz hiçbir şey yapamıyor. Onu gücendirmiyor. E, bu çok önemli. Aslında oranın en politik adamı Talat Paşa'dır. Yani ona hiç şüpheniz yok. Ve Talat Paşa e, Rusya ile savaşa girmemek için her şeyi sonuna kadar kullandı. Yalnız maalesef karşısına Sazanov gibi bir dam çıktı. Şimdi bunu söylediğin zaman bizim bazı diplomatlar bile öyle diyorlar, o birinci sınıf diplomat. Evet, birinci sınıf diplomat. Yani bir Rus diplomatı her zaman için çok iyi nota yazar, çok iyi müzakere teknikleri kullanır. Bu açıktır. Çok azdır tarihte yanılmaları bu konuda. Fakat ideal başka şeydir, strateji başka şeydir, cemiyet anlayışı başka bir şeydir.